Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Bugün Osmanlılar olarak oynuyoruz ve karşımızda Abbasi Hanedanlığı var. Bu oyunda kule rush deneyeceğiz. Hemen Osmanlılar olarak beş işçimizi taşa gönderiyorum. Bir işçimizi de evimi inşa ediyorum ve hemen askeri okul yapmaya çalışıyorum. Ön cümlede koyunlarımı toplayıp haritamı açmaya koyuluyorum arkadaşlar. Hemen taşlardaki işçiler taşını topladıktan sonra oduna gönderiyorum ve bir askeri okul inşa ediyorum. Bildiğiniz üzere askeri okullar Osmanlılara özgü bina ve bu bina ücretsiz olarak asker üretebiliyor. Tabi biraz daha geç üretiliyorlar arkadaşlar ücretsiz oldukları için. İlk çağda mızraklı asker üretebiliyor sadece. Diğer çağlarda da sırasıyla diğer birimler üretilebiliyor. Hemen iki işçimi düşmana doğru gönderiyorum. Çıkan mızraklı askerlerimi de düşmana doğru gönderiyorum. Düşman burada öncüsüyle benim bu hareketimi gördüğünden dolayı hemen şuraya karakol inşa etmeye koyulacak. Çünkü bu hareketimi şans eseri öncüsüyle buradan geçerken fark etti arkadaşlar. Ben henüz düşmanın ana şehrinin nerede olduğunu farkında değilim. Henüz daha keşfedememiştim. Öncümle buradan düşmanı keşfetmeye çalışıyorum. Merkezden de gördüğünüz gibi işçilerimi ve askerlerimi ilerletiyorum. Evet, düşman burada karakol inşa etmeye başladı. Hemen elimdeki mızraklı askerle saldırmaya başladım. Ve buraya inşa ettirmedim bu kuleyi. Biraz daha geriye inşa etmeye başlayacak tekrardan. Gördüğünüz gibi burası çok tehlikeli. Şehir merkezi var. Buradan ilerlemek çok ama çok tehlikeli. Şehir merkezinin menzilinde oluyoruz. Buraya kule atmasında bir sakınca görmedim. Buradan saldırmak tehlikeli olduğu için buradan saldırmaya karar veriyorum arkadaşlar. Ve altına kule atmak istiyorum. O da bunun farkına vardığı için, ama biraz geç farkına vardı. Hemen kule inşa, et, inşa etmeye başlıyor. Biz de mızraklı askerlerimizi, işçilerimizi göndererek bunu engellemeye çalışıyoruz. Hemen buraya kule inşa etmeye başlıyoruz. Düşman ise çok daha geriye kule inşa etmeye çalışıyor. Biz buraya yapacağımız kule inşaatı ile beraber gördüğünüz gibi iki altını da engellemiş olacağız. Altın toplamasını engellemiş olacağız. Çok ama çok önemli bir hareketti bu. Düşmanı darlamakta fayda var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mızrakçı askerlerine düşmanı darlıyorum. Ama burada bir kaza kurşunu diyelim. Bir asker kaybettik. Tabi darlarken asker kaybetmemekte çok fayda var. Çünkü rush atıyoruz. İlk çağda her bir asker çok ama çok kıymetli.
Düşman ikinci çağa geçti. Ben ise rush attığından dolayı ilk çağdayım hala. Kulemi inşa ettim. Artık bu altınları toplayamayacaklar. Düşmanın toplayabileceği en yakın altın artık burada. Gerçekten çok uzak ve çok riskli gözüküyor şu an. Oyunda öncüler ve karakolların görüş alanları çok önemli. Gördüğünüz gibi bu işçilerin harekatını farkına varıyorum. Ve hemen askerlerimi merkeze doğru, haritanın ortasına doğru yönlendiriyorum, hareketlendiriyorum. Buraya bir hamle yapacağının farkına varıyorum. Düşmanın muhtemel hamlesi ise buradaki lojistiğimizi kesmek. Durmadan gördüğünüz gibi siparişlerimiz buraya doğru geliyorlar. Bunu engellemek adına buraya bir kule inşa etmek isteyecek. Biz bunun farkına vardık ve elimizdeki mevcut askerlerimizle beraber düşmana saldırıyoruz. Bu kuleyi yapmasını engellemeye çalışıyoruz. Aynı zamanda burada kule inşa etmeye de devam ediyoruz arkadaşlar. Düşman ekonomisini durdurmak, zayıflatmak için.
Harayna Horuşuru. Buyruk. Arayna. Mingüç.
Evet arkadaşlar. Öncümü burada bırakıyorum.
Anuk.
Çünkü tekrar merkeze bir hamle yapabilir. Bu görüşü sağlamak için
Mingüç.
öncümü burada bırakıyorum. Çıkan siparişlerimi buraya doğru yönlendiriyorum arkadaşlar. Mızrakçı askerlerimle kulelerimi korumak istiyorum. Gördüğünüz gibi mızrakçı askerleri kulenin içine sokarak ateş atmalarını sağlıyoruz kulenin. Burada kulemi yapmamı engelliyor. Buradaki kulenin menzilinde değil kule. Mecbur geri çekmek zorunda kalıyorum. İnşaatı durduruyorum burada. Hemen geri çekiyorum kulemi. Evet, biz de ikinci çağa geçtik arkadaşlar. İkinci çağa çifte minareli medrese ile geçtim. Rush attığım için çok fazla yiyeceğe ihtiyacım var.
İş bizi bekler.
Yiyecek ihtiyacını karşılamak için bu simgeyi tercih ettim. Bildiğiniz üzere bu simge böğürtlen çalıları oluşturuyor ve bu çalıları toplayabiliyoruz arkadaşlar. Siparişlerimiz durmadan gelmeye devam ediyor. Düşman da boş durmuyor. Kulelerimizi yıkmak için koçbaşları inşa ediyor arkadaşlar. Evet, düşman karşı taarruza geçiyor koçbaşıyla oluşturduğu askerlerle.
Evet, askerlerini kaybetti. Sadece koçbaşı kaldı. Geri çekilmek zorunda. Ve geri çekiliyor. Arkadaşlar ilk vezir puanımı imamlarla yaptım. İki tane imam getirttim.
Karındaşlarım, dakik olun.
Bu şekilde tercihte bulundum. Taşa da işçi gönderme kararı aldım. Yeni askeri okullar yapabilmek için. Düşman öncü çıkardı ve benim ne yaptığımı öğrenmeye çalışıyor. O yüzden öncüsünü öldürmek istiyorum. Kule inşa ederek ilerliyoruz. Ormanına doğru ilerlemek istiyorum biraz. Gördüğünüz gibi düşman iki tane koçbaşıyla ve oluşturduğu üç okçu, üç mızrakçı asker ile üzerimize doğru geliyor. Evet, iki kulemizi yıkmayı başardı. Koçbaşlarını yıkmaya çalışıyoruz. Koçbaşları yıkılması çok zor. Koçbaşının hasarı çok azaldığından dolayı geri çekiliyor. Bir yeni koçbaşı daha inşa ediyor. Bize karşı üstünlük kurdu çünkü okçuları var. Benimse okçum yok. Hemen işçilerimi geri çekiyorum. Burada okçuluk binaları oluşturmaya çalışıyorum. Aynı zamanda ikinci şehir asker okulumu burada inşa ediyorum arkadaşlar. Düşman yeni bir öncü daha oluşturuyor ve bana saldırıyor. Bilgi toplamak için. Okçu üretimine hemen başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi askeri okullardan da artık okçu sipariş etmeye başlıyorum. Düşmanın artık üç tane koçbaşı var. Ve gördüğünüz gibi bir ordusu var. Buradaki kuleme saldırıyor. Buradaki kulemi artık gözden çıkarıyorum arkadaşlar. Yıkmasına müsaade ediyorum. Ve geri çekiliyorum.
Buyruk bir.
Arkadaşlar üçüncü çağa geçiyorum. Tophane-i Amire simgesiyle ücretsiz kuşatma silahları üretebileceğim artık. Gerçekten bir çağ öne geçtik. Ekonomi anlamında çok daha iyi durumdayız. Düşman saldırı gerçekleştiriyor buradaki ileri attıma. Ama artık benim de bir okçu ordum var. Üstünlük tamamıyla bana geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli iki nüfusu var, on iki askeri, kırk ekonomi, yetmiş nüfusu var, kırk yedi ekonomi, yirmi üç askeri. Ekonomi anlamında gerçekten düşmanı yıprattık arkadaşlar. Ve bir çağda öndeyiz. Düşman burada teslim oluyor arkadaşlar. Kazanamayacağını anlıyor. Artık çağ farkı da oluştu ve düşman pes ediyor arkadaşlar. Düşmanı yenmiş oluyoruz. Artık buradan döndürmesi imkansız hale dönüşüyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.